Böyle arkadaşlar üzümlerimizi yıkıyoruz. Şey nedeninden kaza geçirdik. Üzümler, bunları ben bunları da topladım arkadaşlar. Böyle bunları şimdi topladım. Bunları şey yapacağım. Ee, suyunu sıkacağım. Bunların arkadaşlar görüyorsunuz üzüm ne kadar güzel. Bunların suyunu sıkacağım. Ya ya sirke yapacağım bunu ya da pekmez yapacağım arkadaşlar. İkisinden birini yapacağım bunların arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz. Bunları da böyle yıkayacağız. Bu şekilde. Allah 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 Allah. Böyle yıkayacağız. Böyle tek tek yıkayacağız arkadaşlar bunları. Şöyle. Ne kadar güzel bir üzüm bu. Böyle arkadaşlar. Bundan ne kadar su çıkar bilmiyorum. Ne kadar olacağını bilmediğim için. Şimdi yıkayan şöyle koyayım. Ay arı da mı varmış bunların içinde? Ay soktu elimi herhalde, arı da varmış içinde. Böyle arkadaşlar işte. Bugün de bunlarla meşgul olacağız. Böyle. Görüyorsunuz değil mi üzümlerin güzelliğini? Hiç ilaç yok bunlarda arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Yapraklarını alalım. Şöyle. Bunu şimdi matkaptan geçireceğiz. Bunu böyle yenecek gibi değil arkadaşlar. Yenecek bir şey olsa ben bunu böyle yapmayacaktım. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle. Bu üzümün gözü, gözüküşü çok güzel ama cırk. Cırk bu üzüm, cırk cırk böyle. Böyle patlak patlak içleri var ya, böyle dokunduğun zaman. Şuna bak. İçinde çekirdek de var. Çekirdeksiz değil yani. Çekirdek de var. Onun için şey değil, güzel değil.
Peki bunu yapacağım ben şimdi.
Allah, hangi ne?
Bu ateş almış mı?
Hayır sakın.
Şşt bak.
Gelir şeyler gelir.
Şşt gelsin. Bak.
Şey açık.
Şunu yaşattığım için fazla araba almayacak.
İyi nasıl bilirsen öyle taşı.
Şey nerede? Böyle.
Ha?
Tam bak.
Benim çakmakların şeyi yok ya. Gazları kalmamış onların. Öyle yanmıyorlar.
Nerede?
Orada delikte.
Yok burada yok.
Var var, ikisi de orada. Pirketin deliğine bak.
Böyle arkadaşlar işte. Şimdi çöpleri yığdık biz. Şimdi o çöpleri yakacağız ama.
Hacı.
Ha.
Sabah yere kadar her gün böyle.
Şeyi açık. Hmm.
Yok kapatayım.
Kapat. Kapat o zaman. Kapat o zaman.
Açık düşüyorum ben yere çıkmam giderim. Her gün çıkıyor, her gün yere çıkıyor.
Arkadaşlar böyle işte. Üzümün tanesi hep yere gitti. Şey, üzümlerimiz çok güzel. Allah. Bıraksak tavuklar bitirecek arkadaşlar bunu. Tavuklar çok seviyor bu üzümü. Böyle.
Ne yapıyorsun hacı?
Hacı bunu ben sirke mi yapsam?
Kolay gelsin.
Sağ ol. Sirke mi yapam?
Hacı kolay yere kaçma ya. Hacı öyle yenecek bir şey yap ya.
Ay kolay değil de suyu çok çıkarsa şimdi çırpacağım ya. Suyu çok çıkarsa pekmez yapacağım. Suyu az çıkarsa şey yapacağım.
Bunun suyu, bunun suyu çok.
Sirke yapacağım. Sulanmadığından hacı hiç içi yok ya. Suyu, suyu yok bunun hiç. Sulanmadı ya hiç. Ondan. Öyle arkadaşlar bakın. Üzümleri yıkadık. Şimdi arkadaşlar aşama aşama göstereyim size ben bunu en iyisini. Şöyle kapalı bir. Hani kızım nerede? Hay sen yavruların neden getirmiyorsun çocuğum? Ha? Yavruların getirsene kuzum. Ha?
Yavrular baksınlar bir yere.
Neredesin? Bunun yavrularını aldı gitti birisi eğer. Kim götürdü bilmiyorum. Çocuğumun yavrularını aldılar gittiler. Ay ana ye, ye çocuğum hadi ye. Ye kızım. Ye kuzum. Arkadaşlar üzümlerimi yıkadım. Şimdi bunları böyle arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bu şekil. Üzüm. Böyle Allahu Ekber. Görüyorsunuz değil mi üzümü? Oo, maşallah mı? Maşallah. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Oy, oy. Allah yeri gitmez inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu herhalde pekmezi olacak gibi. Böyle. Allah Allah. Ay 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 ay. Yarısı yeri gitti. Yeniden yıkayalım bunları.
Bakın arkadaşlar, bu da vardı. Bunu yapmayacağım. Bunun herhalde pekmez suyu az çıkar herhalde bu üzümün. Onun için bunu yapmayacağım arkadaşlar böyle. Bunu şimdi kasaya koyacağım. Bu bunu bandırma yapacağım böyle. Kendim küllü sudan ilaç yapacağım. Küllü su, zeytinyağı, onu ona bunu kurutacağım. Kuru üzüm yapacağım. Onu da başka yerde üzüm var. Onu toplayıp gelip öylesi yapacağım arkadaşlar. Şimdi bunu ben matkapla bunu arkadaşlar böyle buraya geçireceğim. Ay. Ay. Neyse. Bir sürü şey olmuş orası. Şimdi arkadaşlar üzümü doldurdum şeyin içine. Ne onun adı? Şu bidonun içine kara üzümü doldurdum. Beyazları da sonra size yine göstereceğim. Bunun içini ilaçla kurutmayacağım bunu. Küllü suyu kaynatacağım güzelce. Küllü suyu kaynattıktan sonra sabaha kadar kalacak. Küllü suyun üstünden suyunu alacaksın, temiz suyunu. İçine birazcık zeytinyağı koyacaksın. Onu bandırıp bandırıp sereceğim. Ama şimdi hava bulutlu olduğu için onu şimdi kasaya koya koyacağım. Bunu da şeyden geçireceğim. Sonra suyunu göstereceğim size arkadaşlar. Devam arkadaşlar. Ay. Anam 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 anam. Böyle üzümü geçirdik ki şeyden. Şimdi iliştirden suyunu geçiriyoruz. Şöyle. Hemen şöyle yapıyorum. Bu sabaha kadar dursun hacı. Değil mi? Çöksün. Suyu durursun bunu. Yarın kaynatırız. O zaman pekmez yapacaksak. Bunu pekmez yapacağız. Ama ne kadar suyu çıkacak bir bakalım bir de. Ona göre yapalım. Ah. Şunu da sirke yapacağız arkadaş. Bidonun içinde. Arkadaşlar şöyle sıkıyorum. Şöyle. Posasını da sirke yapacağız. Kendini pekmez yapacağız. Posasını sirke yapacağız. Hacı nereye gittin sen?
Şöyle hemen. Şöyle bir bakır bile olsa bir şey değil. Bir bakır bile yok arkadaşlar. Az suyu. Şöyle şunu dolduran bari şöyle de. Biber de gitsin.
Ben duş alıyorum hacı, ben eşim.
Tamam.
Çabuk
Okey. Oldu.
Ne oldu bizim çay? Altı buldu.
Sonra yukarıda içelim gari çayı.
Burada daha içinde de alıyorum.
Ha?
Yarın sabahla.
Burada mı içelim?
Yarın sabahla.
Ama çay içesim var benim. Çay içmedim ben gittiğim yerde. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bugün yaprak da topladım arkadaşlar. Bir yerde üzümü ermiş. Üzüm topladım. Bir yerde de o kadar çok yaprağım olmuş ki onları topladım. Bayağı dört beş kilo yaprağım oldu şimdi arkadaşlar. Şimdi bunu içine biraz su koyacağım. Bunu bekleteceğim bir iki gün, bir hafta. Ondan sonra bunu sıkacağım. Suyunu aldım mı onun suyunu da şey, sirke yapacağım arkadaşlar. Şurada da çekirdeksiz üzüm var. Bunu da bunu nasıl sıkacağız bilmiyorum arkadaşlar. Matkapla sıkamayız da bunu böyle. Bunu ne yapacağız bilmiyorum böyle. Bunu nasıl ezeceğiz? Bunu şeyle ezelim. Şöyle. Şimdi bunu yapamayız. Ez, elimizi şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle. Bu çekirdeksiz hep tanelenmiş arkadaşlar. Böyle. Allah, hiç kimse de yok. Üzüm verecek edecek. Şey olsa şu üzümü gelen olursa şu üzümü dağıtırım ben. Yeniden toplar kuruturuz. Hacı olmaz şimdi dedi. Erken daha dedi. Ama bilmiyorum gene erken mi geç mi. Bunu da bir şeyle el, ezmem lazım arkadaşlar. Şu da ay şöyle göstereyim size bir. Şöyle yaptım mı? Şöyle. Aa. Arkadaşlar üzüm suyum bu. Şöyle üzüm suyu oldu bakın. Görüyorsunuz değil mi? Üzüm suyu. Yarına kadar bu çöker. Şey yaparız.
Böyle dursun, kıpkırmızı oldu bak. O şu çekirdeksiz üzümü de yapalım onu. Ondan sonra kasayla tabii böyle şeyi de yaptım. Allah, bir kasada üzüm yaptım böyle arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çünkü bunun suyu az oluyor. Tadı az oluyor bu. Bunu toplamış bulundum ben. Onun için bunu bir kasa yaptım böyle. Ama çok güzel şeyden arkadaşlar, güneş battı zaten, onun için üzümler güzel gözükmüyor. Aslında sapsarı bunlar böyle. Şöyle bak. Ay şu çok güneş görmüş, çok güzel olmuş arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Üzüm suyu o da olacak. Böyle arkadaşlar. Kim acaba? Efendim. Arkadaşlar üzümler bitti. Serinlikle bunun içinde yoldum böyle. Tabii video çekmedim yolurkana. Video çekecektim çünkü videom yıkıldı. Onun için çekmedim. Burayı da temizledim böyle. Böyle arkadaşlar şimdi böyle. Hiç arkadaşlar burada böyle domates bile kurumazdı. Bu sene sıcağın çok olduğu belli. Ne kadar güzel görün. Küçük çerliler var ya. O çerlilerden yapacaksın. Böyle kurutacaksınız arkadaşlar. Çerliler o kadar güzel oldular ki şuna bak. Şöyle şuraya yaptım ben işte iki üç. Denemek için yaptım. Tuz ektim. Şeylerine, şu ortalarına çürük gibi olanları attım. Böyle yıldız yıldız yaptım domatesleri. Bugün bak şey, şimdi ben buna şeylerini örteceğim üstlerine. Laylon örteceğim üstüne. Hemen sulanıyor arkadaşlar. Çünkü bu domates şeyi hiç sevmiyor böyle, hani nemi hiç sevmiyor. Şimdi de burası çok nemli, sanki bir yerlere yağmur yağmış gibi. Onun için arkadaşlar bunu da böyle yaptım arkadaşlar. Olursa yiyeceğiz Allah'ın izniyle. Şu şekil. Bu da domates kurusu arkadaşlar. Bu da çerli domatesini böyle yaptım arkadaşlar. Bu şekil görüyorsunuz değil mi? Şunları da finiberlerde tohumluk getirdim hacı abimden. Sabahleyin hacı abim gelmiş. Ondan aldım geldim. Öyle sabahleyin bahçe suladım. Böyle işte arkadaşlar. Yaprak da toplayacaktım ama yaprağı yarın toplarım inşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.